Merhaba, hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Nothing Phone 2'nin Türkiye fiyatı açıklandı. Bu videoda bu cihazın fiyatını kısaca değerlendireceğiz ve şu an bulunduğu fiyatla rakiplerine karşı durumunu konuşacağız. Öncelikle fiyattan bahsedelim. Nothing Phone 2'nin en dolu versiyonu, yani 12512 versiyonu 37.000 TL ile Türkiye'de satışa çıktı. Fiyatın kötü olduğunu herhalde hepimiz kabul ediyoruzdur. Ama ben bu videoda bu fiyatın rekabetçilikten ne kadar uzak bir fiyat olduğunu konuşmak istiyorum. Bu cihazın ana rakiplerini geçtim. Neredeyse yarı fiyatına ana gündem maddelerini yeterli bir şekilde, ciddi bir şekilde yerine getiren cihazlar var. Bunları söyledikten sonra başlayalım. Ancak videoya başlamadan önce beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Şimdi ilk olarak iki tane cihazdan bahsetmek istiyorum. Poco F5 ve Tecno Phantom X2. Tecno markası bence önemli bir marka. Nothing Phone 2'nin fiyatını daha doğru değerlendirebilmemiz için önemli bir marka. Ancak Tecno'ya başlamadan önce F5 ile başlayalım. Şimdi F5 18.000 TL satılıyor. 12.256 depolama veriyor. 7 Plus Gen 2 işlemci veriyor. 7 Plus Gen 2 GPU olarak 8 Plus Gen 1'in ekran kartı olarak %25 civarı gerisinde deriz. Kamera olarak kıyasladığımızda Nothing Phone 2 bu cihazı geçer. Ekran olarak kıyasladığımızda tartışılır. Malzeme kalitesi olarak Nothing Phone 2 evet Poco F5'ten önde. Zaten aslında bu cihazın alameti farikası tasarımı, arka taraftaki ışıklar ve malzeme kalitesi. Biz görece iyi fiyata, hani amiral segmente çıkmayalım. Nothing Phone 1'de de böyleydi bu. İyi bir ürün verelim. Yani elde tuttuğunuzda güzel bir ürün verelim kafasıyla yapılmış bir ürün Nothing Phone. Nothing Phone 2 de onun ikinci versiyonu. Şimdi arkadaşlar ben hep söylediğim şeyi tekrar söylemek istiyorum size. Ben malzeme kalitesine hiç ama hiç önem vermiyorum. Bunun en büyük örneği şu. S23 Ultra'ya 200 liralık plastik kılıf taktım. Hatta arkasına elektrik bandı yapıştırdım. Olay bu kadar basit. Ya şimdi 20.000 TL telefon aldığınız vakit siz eğer 20.000 TL civarında gezinen bir insansanız ürünü kılıfsız kullanmaya öyle çok cesaretiniz olmuyor. Yok kırılmasın, yok sağlam kılıf olsun, yok uzun ömürlü olsun, yok düştüğünde kılıfın içinde kalsın ki ekrandan ziyade darbeyi kılıfın kenarları alsın diyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz iyi tank bir kılıf için 500, 600, 700, markasına modeline göre 1000, 1500 TL. Evet 1500 TL'lik kılıflar var. Ben gördüm maalesef bunları. Görmez olaydım. Böyle kılıflar alma yoluna gidiyorsunuz. O ürünün tasarımının bir anlamı kalmıyor. Üstelik Nothing Phone'un tasarım konusunda şöyle bir problem var. Şeffaf kılıf almak zorundasınız. Niye şeffaf kılıf almak zorundasınız? Çünkü arkadaki ışıkları görmek istiyorsunuz. Çünkü bu ürün arkadaki ışıklar için alınıyor bir nevi. Ya bu şekilde pazarlanıyor. Bu ışıkları gösteren böyle delikli kılıflar var ama onları Türkiye'de bulabilecek misiniz? Bulmayı geçtim, bunları ucuza alabilecek misiniz? Yani masraf üstüne masraf. Şu söylenebilir, yani 37.000 TL'ye telefon alan biri acaba masrafa bakıyor mudur? Bence bakıyordur arkadaşlar. Çünkü aslında 37.000 TL bugün Türkiye'de çok mu? iPhone 14 Pro Max 80.000 TL. Asıl iPhone 14 Pro Max'i herhalde 80.000 TL alan kişi masrafa vesaire bakmıyordur ama yani ben böyle multimilyoner bir kişi dışında kılıfsız telefonu çok kullanan biri olacağını pek düşünmüyorum. Yani bazen zenginlerin fotoğrafları çıkıyor. Ya onlar bile kılıf kullanıyor. Mesele nedir? Ya mesele ürünü iyi kullanmaktır. Mesele parayı çöpe atmamaktır. İlla bir kılıf kullanıyorsunuz. Pahalı veya ucuz. Orada da malzeme kalitesinin Evet, biz iyi malzeme kalitesi olmasını ararız ama malzeme kalitesini çok aramak bana çok mantıklı gelmiyor ana gündem maddelerini tamamlamadan. F5 dedik. F5 evet ana kamerasıyla mücadele edemez. Evet, onun kadar iyi malzeme kalitesi yok ama direkt yarı fiyatı 12256 konfigürasyon size daha hızlı şarj veriyor, sağlam bir pil veriyor. İki tane güncelleme alır diyoruz. En önemlisi de yarı fiyatı. Şimdi çok önemli bir ürün Tecno Phantom X2. Şimdi Tecno Phantom X2 Pro'yu da biz buraya alabiliriz. Aslında bu iki ürün Tecno'nun en üst seviye iki ürünü. Ya bunlar amiral gemisi Tecno'da. Bakın iki ürüne de baktığımızda en önemli konu ne? MTK 9000 var. MTK 9000 dediğimiz işlemci 8 Plus Gen 1 yokken şöyle diyorduk. MediaTek Dimensity 9000 8 Gen 1'in verimli hali. Bugün Türkiye'de niye Tecno cihazlara Phantom X2 ve X2 Pro'ya biraz şüpheyle bakılıyor? Çünkü Tecno markasının marka gücü yüksek olmadığı için. Şimdi Tecno'ya biz şüpheyle bakıyoruz da Nothing'e niye şüpheyle bakmıyoruz? Oradan bu soru çıkıyor. Marka algısı düşük bir firma güçlü bir işlemci kullandığı amiral gemilerini bugün Türkiye'de bakayım fiyatlarına 18.000 TL'ye satıyor, 19.000 TL'ye satıyor Tecno Phantom X2. X2 Pro'yu da 24.000 TL'ye bizzat MediaMarkt'ta satıyor. Hepsi bu arada da bizzat Tecno Türkiye olarak satıyor 25.000 TL'ye. Satabiliyorken hani bu cihazlar öyle çok iddiasız cihazlar değil. Phantom X2 Pro diyorsunuz. Baktığınızda kamera sensörü olarak ISOCELL, Samsung'un ISOCELL GNV sensörü gösteriliyor. Ben yanlış hatırlamıyorsam Vivo X80 Pro Plus'ta bu sensör vardı ve o da çok iddialı modeldir. Yani burada ucuz bir ürün yok. Phantom X2 Pro adına konuşursak ucuz bir ürün yok ve Türkiye'de Tecno gibi marka bunu bu fiyata konumlandırabiliyor. Şimdi S21 FE olsun, S22 olsun bunların fiyatlandırmasını zaten konuşmaya gerek yok. Ha bunlar Nothing Phone kadar iyi midir? Tartışılır çünkü Nothing Phone 2'nin 8 Plus Gen 1 denen bir gerçeği var. Yani 8 Plus Gen 1 kendisinden önce gelen 888 olsun, 8 Gen 1 olsun bunlardan üstün. Net bir şekilde üstün. Ama fiyat direkt iki katı. Hani 12T'si cartı curtu geçtik. Realme GT 2 Pro benim çok söylediğim bir ürün ve Xiaomi 12. Arkadaşlar bu ürünler Türkiye'de 23.000 TL satılıyor. Bakın mesela yine önemli bir cihaza geldik. Poco F5 Pro. Poco F5 Pro 25.700 TL'ye 8 Plus Gen 1 ile satılıyor. Ekransa bunda da ekran var. Kimine göre daha iyi ekran. İşlemci ise bunda da işlemci var. Üstelik bu işlemcide bu Poco F5 Pro'da soğutma olarak ciddi manada desteklenmiş. Yani pasif soğutmadan kısılmamış bir 8 Plus Gen 1 var. Nothing Phone 1 tarafında şu kadar pasif soğutma kullandık, bu kadar pasif soğutma kullandık diye bir şey söylediklerini ben hatırlamıyorum. Ne olursa olsun Poco'nun, Xiaomi'nin marka algısı biraz daha yüksek diyebilirsiniz. Hani kimileri için hani böyle reklam çalışmalarıyla, PR çalışmalarıyla Nothing Phone'un marka algısını inanılmaz yükselttiler ama abi Nothing Phone dediğiniz firmanın benim gözümde şu an OnePlus kadar bile, hani eski OnePlus kadar bile itibarı yok. Eski OnePlus da eski OnePlus yani. O kadar diyorum. Ve o vakit mesela telefonlar ucuzdu. Hep anlattığım bir şey. Türkiye'ye OnePlus 5 de gelmişti. Ben çat diye almıştım. İtibarı vardı. Çok iyi fiyata çıkmıştı. İthalat garantili de olsa. Bu iyi fiyata çıkmadı ki. Yani Poco F5 Pro'yu bugün siz Türkiye'de Hepsiburada satıcısından 25.700 TL'ye alabiliyorsunuz. Poco Türkiye satıcısı 28.000 TL'ye satabiliyor. Demek ki satılabiliyor bu. Bunlar çok ucuz cihazlar mı? Bunlar çok kısılmış cihazlar mı? Şimdi bölüm sonu canavarına geldik. Galaxy S23. Geçen bir canlı yayın yapmıştık. Bu canlı yayında Bizzat Samsung Türkiye satıcısı S23'ün 256 GB'ını 27.000 TL'ye sattı. N11'de bizzat Samsung Türkiye satıcısı. Bugün baktığınızda S23'ün 256 GB'ı 28.000 ile 29.000 TL civarlarında. Hatta mesela İnce Hesap 29.293, N11 29.000, Amazon 28.750. Yani büyük satıcılarda ciddi fiyatlar var ve S23 diyoruz. Yani bunları yan yana koyun. Ekran boyutlarını bir kenara atalım. Nothing Phone 2 hakkında iyi konuşalım. En iyi ihtimalle S23 ile Nothing Phone 2 eşit cihazlar. Ekran boyutunu bir kenara bırakıyoruz çünkü bu biraz da hani renkler, zevkler, ekran boyutu. En iyi ihtimalle eşit ki bana göre çok daha iyi bir cihaz S23. Hani yazılım Samsung yazılımı mı Nothing mi? Yani Nothing'in arayüzü güzel gözüküyor ama Samsung yazılımı. Android 13'ten Android 16'ya gidecek Nothing. Android 13'ten Android 17'ye gidecek Samsung. Ya mesela hani Türkiye'de ikinci el mi ikinci el diyoruz ya. Siz 37.000 TL'ye Nothing Phone 2'yi aldınız ikinci el. Oldu da beğenmediniz. Yeterli gelmedi veya paraya ihtiyacınız oldu. Evet, ben ikinci el işine çok bakmıyorum ama Nothing'i mi daha kolay satarsınız? Ya 37.000 TL'ye aldığınız ürünü kaça satarsınız ve ne kadar kolay satarsınız? Kolay satma da bir mevzu. Yoksa kendini inanılmaz derecede kanıtlamış ve ucuza aldığınız S23'ü mü daha kolay satarsınız? Bu mevzu. Ekran tarafı mesele. Malzeme kalitesi diyorsan S23'te de var. 8 Plus Gen 1, 8 Gen 2, hani 8 Gen 2. Günlük hayatta akıcılık olarak hani muazzam bir fark olur mu? Hayır. Oyun oynarken hani mesela oyun oynamaksa Nothing Phone'un ekran büyük. O bir avantaj mı? Avantaj olarak bakılabilir ama işin özeti şu. S23 mü Nothing Phone 2 mi diye sokağa çıksak 10 kişiden 25'i S23 der. Fiyatları söylemeden bile. Samsung geliyor bu fiyatı fiyatlandırabiliyorsa Nothing Phone 2'nin de fiyatlandırılabilmesi gerekiyordu. Ya 12.512 getirme, 12.256 getir. 33'e fiyatla. Olmaz mı? Olabilir. Niye olmasın? Ayrıca mesela şöyle bir durum var. Samsung dersiniz ki Samsung'un mali gücü var. Samsung'un mali gücü var da yani Tekno'nun çok mali gücü mü var? O adamın başı kel mi de 18-19 bin liraya Phantom X2'yi satıyor? Tamam, o 18'e satsın, sen 30'a sat. Ya sen 30'a sat. Şimdi S22 Plus'lar falan filan var ama bunlar S23 varken çok konuşulacak ürünler mi tartışılır? Şimdi çok problemli bir cihaz var. S22 Ultra. Bunun 128'i 36.000, 256'sı 39.000, 512'si 41.000 TL. Evet, 8 Gen 1 vs 8 Plus Gen 1 diyoruz. Evet, yani 8 Gen 1 öyle diyoruz, böyle diyoruz. Ama şöyle düşünün. Yani arkadaşlar S22 Ultra mı Nothing Phone 1 mi? Yani S22 Ultra mı Nothing Phone 1 mi? Oturup düşünelim, yani kamera olsun, ekran olsun. Sizce hangisi önde çıkar? Bilmiyorum, bak ben o kadar 8 Gen 1 şeyiyim. 8 Gen 1'e karşı mesafeliyim. Herhalde 37.000 TL Nothing Phone için cebimden çıkmaz S22 Ultra varken. Kaldı ki ben S22 Ultra'yı bu fiyata beğenmiyorum. Onu söyleyeyim, yani bu fiyata beğenmiyorum. Daha iyileri olduğunu düşünüyorum. Ne olduğunu az sonra geliriz. Evet, bu videonun bölüm sonu canavarına <laughs> S23 bölüm sonu canavarıydı da bu baya baya bölüm sonu canavarı. S23 Plus'ın 256 GB'ı. Yani oturup düşünelim. S23 Plus'ın geri kaldığı bir nokta var mı? Buna hızlı şarja dahil çünkü iki cihazda da 45 Watt hızlı şarj var. Geri kaldığı herhangi bir yer var mı? Geri kaldığı herhangi bir nokta var mı? Şöyle oturup düşündüğümüzde hiçbir şey bulamıyoruz. Bulabiliyorsanız lütfen yazın. Ha, arkadaki tasarım detayı olarak geri kalıyor diyorsanız ona bir şey diyemem. Kamera konusu Samsung.
Ön kamera konusu Samsung. S23'te de böyleydi ama ekran konusu Samsung. Güncelleme konusu, yazılım konusu Samsung bence. 8 Plus Gen 1 vs 8 Gen 2. Ne kaldı ortada? Nothing Phone 2'nin yanlış fiyatlandırması ne kadar? Yani Samsung fiyatlandırma yapıyor. Sen yapamayacak mısın kardeşim? Sen de yaparsın. Yaparsın abi. Diyorum bakın. 256 getir 30'a sat. 33'e sat. Biraz da fiyat erozyonuna uğrasın, 30'a sat. Alıcısı çıkar. Ben size söyleyeyim yani alıcısı çıkar. Ya S23 28.000 TL şöyle böyle ama gerçekten küçük bir ekran var. Küçük ekran istemeyen olabilir. 6.7 inçlik, 6.7 inçti sanırım Nothing Phone. Tam rakama bakayım. 6.7 inç evet. Yani 6.7 inçlik bir ekranı isteyen olabilir. Saf temiz bir arayüz isteyen olabilir. Samsung'un arayüzü artık o kadar dolu mu tartışılır da. Temiz bir arayüz isteyen olabilir. Olabilir yani bunlar olanak dışı değil. 30'a alıcısı olurdu bence. Evet, bunları konuştuktan sonra bölüm sonu canavarı, bölüm sonu canavarı, bölüm sonu canavarı diyoruz ama asıl psikopat cihaza geldik. Hakikaten psikopat bir cihaz. Marka olarak hiçbir şansı yok. Hani Samsung'a karşı da marka olarak hiçbir şansı yok da Türkiye özelinde hiçbir şansı yok. iPhone 13'ün 128 GB'ı. Fiyatlara bakıyoruz. 36.700, 256 GB'ı 40.400, 512 GB'ı 44.000 TL. Burada 256'yı alalım. Şimdi arkadaşlar ben iPhone 13'ü hiç ama hiç beğenmiyorum. Hayatın gerçekleri, ben iPhone 13'ü hiç ama hiç beğenmiyorum. Ama oturuyorsunuz şöyle objektif bir şekilde bakıyorsunuz. Ya bu cihazın Nothing Phone 1'den geri kalan tarafı ne? 60 Hz ekran dışında. Hani Nothing'in arayüzü diyorsan mevzu bahis iOS var. 8 Plus Gen 1 diyorsan evet o kasada ben 8 Plus Gen 1'in iPhone 13'ün A15'inden daha iyi çalışacağını düşünüyorum ama ben oyun oynayan bir kişi değilim, onu da söylemek lazım. Ekran boyutu hani bir avantaj. Ama iPhone 13'ün mesela ben kamerayı kullanıyorum arkadaşlar. Ben telefonla video çekiyorum. Hani iPhone'un videosu mu? Nothing'in videosu mu? Yüksek ihtimalle iPhone'un videosu dersiniz çoğunuz. Ekran desen iPhone 13'te 60 Hz dışında kaliteli bir ekran var dersiniz. Satsan yani burada satış kuvveti herhalde en yüksek modellerden biridir. S22 Ultra ve S23 Plus'la birlikte iPhone 13. Mesela bu kadar cihaz söyledik. Nothing Phone 2'nin bir cihaz olarak en rekabet edebileceği cihazın ben iPhone 13 olduğunu düşünüyorum. Ama algıyla baş edemez. Güvenilirlikle baş edemez. Satış kabiliyetiyle baş edemez. Bakın şöyle düşünün. Nothing Phone 2'yi aldınız, kullanacaksınız. Hani satalım. Yani şöyle düşünüyorum ben. S23 dedik. Yani siz 27'ye 28'e aldınız S23'ün 256'sını. Onu 24'e satarsınız ve 24.000 TL'ye mesela o arkadaş kalkıp da şunu demez. Ya ben evet bir ikinci el yoluna girdim ama yani 24.000 TL'ye sıfır şu telefon var, ben bunu alayım demez çünkü S23 kalibresinde bulunduğu fiyat bandında S23 kalibresinde bir ürün yok. Bir rakibi yok direkt. Ya Poco F5 Pro bile aslında onun rakibi değil. Kamera istiyorsa, ne bileyim yazılım istiyorsa ve düzgün işlemciyle istiyorsa S23'ün 24.000 TL bir rakibi yok. Ama mesela Nothing Phone 2'yi 37'ye aldınız. 34'e 35'e, 33'e rakibi yok değil. Birinci olarak zaten adam gider 0 S23 alır. iPhone 13 alabilir. Yani olmayacak iş değil. iPhone 13 alabilir. S23 Plus'ı 36.000 TL alabiliyor sıfır. Yani ikinci elde sizin S23 Plus'tan satarken çok ciddi manada uzak durmanız gerekiyor. Ha şuna saygı duyarım ki ben de öyle yapıyorum. Ben bunu alacağım ve kullanacağım. Satmayacağım. Tamam da yani S23 Plus daha yiyeceğiz. Onu da alırsın, kullanırsın. Üstelik mesela Nothing Phone diyoruz. Bakın ben örnek göstereyim. Şimdi OnePlus 5T ithalatçı garantisiyle Türkiye'ye geldi. Aldık.
Bir tane firma getirdi yani öyle şey gibi bir firma değil. Nothing Phone 1'i getiren gibi büyük bir firma mıydı? Ya Nothing Phone 1'i getiren firma da bir aralar böyle ürün getiriyor muydu ben bilmiyorum. Şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim, başımı derde açmayayım. Ama biliyorum hani vakti zamanında Xiaomi getiriyorlardı. Hatırlıyorsunuz siz. Açmaya gerek yok. OnePlus'ı benim bu Nothing'i getiren firma getirmemişti OnePlus 5T'yi. Başka bir firma, adını vermeye de gerek yok. Şimdi ben 5T'yi aldım. 5 sene geçti. Parasını vereyim ve pil değiştireyim. Ben sormuyorum bile çünkü böyle bir şey yapmayacaklarını ve beni uğraştıracaklarını biliyorum. Sonra bunu nasıl çözeceksin sen? THH ile falan filan çözebilirsen. O da yani kanunda varsa yere. Ama Samsung diyorsun, Apple diyorsun. Abi bugün tamam mı? S8'e S9'u sen Samsung servisine götür, parasıyla pili değiştirirler. Parasıyla ekranı değiştirirler çok yüksek ihtimalle. iPhone'un zaten sitede fiyatları var. Yani 5 sene kullandığım yer pil değişimi. Bunun geleceği var mı? Bakın ortada böyle bir gerçeklik de var. Nothing Phone 1 üzerinde çok konuşuruz. Nothing Phone 1 çok güzel cihaz. Bulunduğu fiyat bandı için dengeli ve sağlam bir ürün. 17.000 TL'lik fiyatın problem olduğunu düşünüyorum. Evet ama o fiyat bandında tercih edilebilecek bir ürün. Nothing Phone 1 yani acaba diyorsunuz. Olur mu öyle şey diyorsunuz. Ancak Nothing Phone 2'ye geldiğimizde inanılmaz bir rakip bolluğu var. Nothing Phone 1 içinde var ama yani Nothing Phone 1'in rakibi Xiaomi 13 Lite. Pil sorunlu olsa da S22. Nothing Phone 2'nin rakibi S22 Ultra, S23 Plus. Bunlar kadar beter olmasa da birkaç tane beter cihaz daha gelecek, onu da söyleyeyim. Şimdi iki tane aynı anda konuşmak istediğim cihaz. Huawei Mate 50 Pro ve Huawei P60 Pro. P60 Pro 41.000 TL 256 GB olarak. Mate 50 Pro 37.000 TL. Şimdi açık ve net. Bu cihazlarda Google yok. Bu cihazlarda Google olmayışı bir sorun. Ama şunu söyleyeyim. Mesela Huawei dediğiniz vakit adamlar bir kamera sunuyor diyorsunuz. Bitti. Ya adam bir gündem maddesi sunuyor. Bir şey sunuyor. Ben kamera sunuyorum diyor. Google yok mu? Tamam olsun ama ben kamera sunuyorum diyor. Nothing'in bir kimliği yok. Yani Nothing'in, tamam, Nothing o kadar komik bir firma ki. Yani o kadar komik bir firma ki adamların simgesi arkadaki ışık. Yani arkadaki ışık adamların simgesi bu. Ben 37.000 TL'ye sana ışık veriyorum diyor. Bu Nothing Phone 1'de işliyordu. Çünkü Nothing Phone 1 mesela 778G Plus sunuyor ya. Onun fiyat bandında da 778G Plus var. Yani 13 Lite var, 12 Lite var, S21 F var. Anlatabiliyor muyum? G veya GT2 var. Bu fiyat bandındaki en vukuatlı cihaz Mate 50 Pro ile P60 Pro. O da niye Google yok diye. Yani oturun düşünün Nothing Phone 1'in fiyatlandırmasını. Şimdi son olarak en beter cihazları sona sakladım. Yani 37.000 TL büyük para. Yani 37.000 TL para harcayan birisinin herhalde bir 45.000 46.000 TL para harcayabileceğini düşünüyoruz, tahmin ediyoruz diyebilirim. iPhone 14'ün 256 GB'ı 45.800 TL. Z Flip 5, ben Z Flip 5'in öyle çok makbul bir cihaz olduğunu düşünmüyorum ama 45.000 TL'ye düşmüş hemen. Z Fold 4'ün 256 GB'ı 46.500 TL ve bölüm sonu canavarlarının en babası S23 Ultra 47.000 TL. Şimdi 10.000 TL'lik fark çok. Onu söyleyelim. Ama yani 37.000 TL veren birisi abi 10.000 TL üstü S23 Ultra var diyebilir mi? Diyebilir. Ya ben zaten atraksiyon arıyorum. Arkada ışık arıyorum. Değişik bir şey arıyorum. 46.000 TL'ye Fold 4 var diyebilir. Ben yine atraksiyon arıyorum. Flip 5 var diyebilir. Ben güvenilir sularda yüzmek istiyorum. iPhone 14'ün 256 GB'ı 46.500 TL satılıyor. Yani fiyatları görüyorsunuz. Nothing Phone 2'nin fiyatlandırması inanılmaz kötü. Ben de bir salaklık yaptım. Bu cihazın 256 25.000 TL gelir diye düşündüm. Yani bunun olması gereken şey hani biraz da firmada para kazansın diyelim. Firmada para kazansın diyelim. Bu cihazın olması gereken fiyat 256 GB olarak 30.000 TL, 28.000 TL'ydi. Daha üstü değil. Yani daha üstünün mümkünatı yok. Hani biraz da 2000'de fiyat erozyonuna uğrardı ki Nothing Phone 1 uğradı mı tartışılır. Ülkenin ekonomik durumu falan filan derseniz o ayrı mevzu ama o da 17.000 TL'ye çıkmış herkesle birlikte. Bunun olacağı 30.000 liraydı. Yeni bir macera arayanlar ve özellikle büyük ekran arayanlar. Biz S23, S23, S23 diyoruz ama S23'ün çok büyük bir problemi var. Kimi için bir problem değil ama benim için muazzam bir problem. Muazzam büyük bir problem. S23'ün ekran gerçekten küçük. Bir mağazada bakın. Ne kadar küçük derseniz iPhone 13 boyutunda, iPhone 14, iPhone 14 Pro boyutunda ve ben o ekran boyutuna sahip telefonların küçük olduğunu düşünüyorum. Bunu bir kenara atalım. Yani bir alternatif var. Temiz arayüzlü, güncelleme alacak. Ana kamerası iyi, işlemcisi güzel, pili güzel, malzeme kalitesi güzel, hızlı şarj alacak bir telefon var diyebilecektik 30.000 TL'ye. 37.000 TL'lik fiyat facia, falso, rezalet, rezillik. Artık ne derseniz deyin. Bu fiyata hiçbir şans olduğunu düşünmüyorum. Ama fiyatı düşer mi? Nothing Phone 1'den gördüğümüz kadarıyla herhalde düşmeyecek gibi duruyor. Bunlar dışında benim söyleyecek bir şeyim kalmadı. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.